Tarımı, tarımsal üretimi, tarımsal üretimin özelliklerini anlattık. Şimdi tarım tarihinin nasıl doğduğunu, tarımla ilgili bilgilerin nereden nasıl alındığına bakacağız. Arkadaşlar, tarım bildiğiniz gibi on iki bin yıllık bir süreçte insanlığın ortaya çıktığı on iki bin yıllık süreçte hep var olan bir e, kavram. Dolayısıyla inancımıza da göre Hazreti Adem'in bile çiftçi olduğu iddia edilmektedir. Peki tarım ile ilgili bu gelişmeleri, bulguları, verileri nereden elde etmişiz? Tarım ile ilgili bilgiler daha çok e, arkeolojik kazılardan elde edilmiş. Arkeoloji bildiğiniz gibi e, insanların yaşam tarzlarını araştıran, e, insanların bıraktıkları kalıntılardan o insanların e, nasıl yaşadığını tahmin etmeye çalışan, işte nasıl hangi aletleri kullandığını, kullandığı bu aletlerdeki e, e, durumları ortaya çıkaran bir bilim dalı. Şimdi bu bilim dalı bize neyi veriyor? İnsanların nasıl beslendiklerini, ne yediklerini, ne içtiklerini, nasıl yaşadıklarını, yaşam tarzlarını, yaşam şekillerini bizlere veriyor. Bununla ilgili bulguların en önemlisi Batı Çin'de bulunan milattan önce bin sekiz yüzlü yıllarda mum bulunan ve milattan önce bin sekiz yüzlü yıllarda olduğu tahmin edilen mumyalardan elde edilmiş. Şimdi burada en iyi korunmuş mumyalar e, tarım havzasında, Batı Çin'de tarım havzasında bulunmuş. Taklamakan çölünde, ki Orta Asya'nın en büyük çöllerinden bir tanesi Taklamakan çölüdür. Buralarda bulunmuş. Bu mumyalar, e, bu mumyaları bulununca bu mumyaların e, bildiğiniz gibi mumyalar e, insanların birebir e, nasıl yaşadığıyla ilgili insanların giysilerini, şekillerini, e, efendim gözlerini, yapılarını, her şeyini korunduğu, sadece iç organlarının alındığı bir e, yapı mumyalama. E, dolayısıyla milattan önce bin sekiz yüzlü yıllarda e, yapıldığı tahmin edilen mumyalar bulunmuş. Bu mumyalardan e, bizler e, bilgilenmişiz. İnsanların nasıl yediğini, ne yaptığını, ki bunlar Mısır'daki mumyalardan daha önce yapılmış mumyalardır. Ayrıca e, beyaz piramitler diye eğer e, zamanınız olur da internetten arama yaparsanız, internette beyaz piramitler diye bir araştırma yapmanızı da tavsiye ederim. Beyaz piramitleri araştırdığınızda Mısır'daki piramitlerden çok önce e, bugün Doğu Türkistan dediğimiz e, Çin'in batı bölgelerinde bu piramitlerin yapıldığını görürüz. Yani bunu kimler yapmış? Tabii ki Türkler yapmış. Biz şöyle diyebiliriz. Çinliler bu piramitlerin bilinmemesi için ne yapmaktadır? Büyük bir zulüm ve baskı uygulamaktadır. Doğu Türkistan bu nedenle son derece önemli bir bölgedir. Bu bölge aynı zamanda e, Türklerin yaşadığı ve buradan dünyaya dağıldığı varsayılan bölgelerden bir tanesidir. Bu nedenle Türkler Mısır'daki piramitlerden önce buralarda piramitler yapmışlar. Bildiğiniz gibi e, Göktürklerin anıtı, yani onların yaşadığı bölgeler. Efendim e, biz hep söylüyoruz ya, Türk tarihi beş bin yıllık bir tarihin e, mirasçılarıyız. Dolayısıyla biz beş bin yıllık bir tarihimiz var. Bu tarihimizin içinde toplumun tarımla iç içe yaşamasının büyük etkisi var. Türk toplumu tarım toplumu diyebiliriz. Neden? Çünkü tarım toplumunda ne vardır? Hayvanlar vardır. Tarım toplumunda e, ekip biçme, ürünleri işleme vesaire vardır. Ben bunu ileriki derslerimizde Türklerin dünya tarımına etkisi kapsamında apayrı bir başlıkta anlatacağım. Türk tarihi dolayısıyla tarımın da e, önemli e, gelişmesini sağlayacak, tarımsal faaliyetlere e, katkı sunacak, dünyaya bir takım neler vermiştir? Ödüller vermiştir. İşte bu bakımdan beyaz piramitler e, son derece önemlidir ki e, bulunan e, bu mumyalar e, burada bulunmuş, milattan önce bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış mumla, mumyalar da Mısır'daki örneklerden çok daha öncedir. Demek ki biz bilgileri, tarımla ilgili bilgileri öncelikle mumyalardan elde ediyoruz. Sonra mezarlardan, bildiğiniz gibi mezarlar açılıyor. Nerede açılıyor? Örneğin Çatalhöyük'te orada mezarlar açılmış. Açılan mezarlardan insanların ne yediği, nasıl yaşadığı, nelerle beslendiği, hatta Çatalhöyük'te e, buğday taneleri bulunmuş küplerin içinde. Tabii kömürleşmiş vaziyette. Bu buğday taneleriyle buğdayın bile e, yetiştirildiği ki e, Çatalhöyük'ün tarihi yedi bin sekiz yüz sekiz binli yıllara dayanıyor. Bakın çok ciddi bir yerleşim yeri, bir şehir diyebilirsiniz ki o zamanın şehirlerinden on iki bin nüfuslu bir şehir. Bugün, bugünün New York'u diyebilirsiniz rahatlıkla. Demek ki mumyaların üzerinde bulunan kumaşlar, mezarlar, mezarlardan elde edilen bilgiler bize neyi veriyor? Ee, o zamanki dönemleri e, veriyor. Peki çiftçilik, e, çiftçiliğin nasıl başladığını dediğimiz gibi ilk insan olarak inancımıza göre ilk insan Hazreti Adem'in de e, çiftçi olduğunu, bir takım çiftçilikler nasıl davranılması gerektiğini, çiftçinin nasıl yapılmasını gerektiğini öğrettiğini e, ne yapıyoruz biliyoruz ki peygamberlerin biliyorsunuz her peygamberin bir mesleği vardır ve o mesleklerin de o peygamberler aracılığıyla insanlığa öğretildiği e, bilinmektedir. İnancımız bunu söylüyor. Örneğin Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın işte gemicilik yaptığını, bugün gemi teknolojisinin e, oradan esinlendiğini, oradan e, gemi yapımının öğretildiğini e, ne yapabiliyoruz, bilebiliyoruz. Önceki dersimizde biz e, bereketli hilaldan bahsettik. Bakın Orta Asya'dan işte bereketli hilale, efendim Mısır medeniyetine, Anadolu'ya, e, mesela Urfa'da Göbekli Tepe var ki e, inanılmaz bir yer. Göbekli Tepe'de inançla ilgili e, yapılar var ki Göbekli Tepe Urfa'da Yukarı Mezopotamya içinde, Bereketli Hilal'ın içinde yer alan e, bölgelerden bir tanesidir. Çiftçiliğin dünyanın hemen her yerinde, e, bütün kıtalarda e, benzer dönemlerde başladığı, bazı yerlerde e, eserler verildiği, mesela Orta Asya'da işte piramitlerin yapıldığı, Göktürk anıtlarının yapıldığı, yazıların yapıldığı, işte Sümerler'de e, tabletlerle yazı yazıldığı, kütüphaneler kurulduğu ki e, Sümerler'de ne yapılmıştır? Kil tabletleri yazı yazılarak kütüphaneler oluşturulmuştur. Belirli bölgelerde kil tabletler hiç bozulmadan ne yapılmıştır? Günümüze gelmiştir. Bu buradan elde edilen bilgiler bizlere neyi gösteriyor? Ee, insanlık tarihinin birçok bölgede e, aynı anda geliştiğini gö- gösteriyor. Bu nedenle kıtalara göre tarımın gelişmesi dediğimizde bütün kıtalarda E, belki de o dönemlerde kıtalar e, birdi, bilemiyoruz ama daha önceki dönemler jeologların söylediğine göre işte e, bizim bilebildiğimiz sadece e, on iki bin yıllık bir süreci ancak bilebiliyoruz. Çünkü elimizdeki kalıntılar bunlar. Neler? İşte mumyalar, mezarlar, elbiseler vesaire. Bunlarla ancak bu şekilde bir tahmin yapıyoruz. Peki kıtalara göre gelişimine baktığımızda işte Batı Asya var. Ee, Batı Asya dediğimiz Orta Asya bugünkü anlamda ilk teknolojik gelişmeler de dahil olmak üzere kültürel faaliyetlerin burada olduğu, birçok ürünlerin örneğin atın ehlileştirildiği, koyunun, keçinin ehlileştirildiği, buğdayın ıslah edildiği bölgelerin buralar olduğunu, buralardan gıdayla ilgili ürünlerin e, ortaya çıkabildiğini, çıktığını ne yapabiliyoruz? E, görebiliyoruz. Dolayısıyla tarımın gelişmesine baktığımızda ilk başta Batı Asya'nın ön, ön plana çıktığını görüyoruz. Batı Asya içinde elbette ne var? Ön Asya dediğimiz Anadolu. Anadolu'da çok önemli bir medeniyet. Orta Asya, işte Anadolu medeniyeti, e, bunlar son derece önemli. Güney ve Doğu Asya, e, işte Himalayaların e, bölgesi, Himalayaların kuzey yamaçları da e, yine e, son derece önemli. Güney yamaçlarında da pirincin ön plana çıktığı, çayın yine keza bu bölgelerde ortaya çıktığı görülüyor. Afrika kıtasına baktığımızda Afrika kıtasında da milattan önce üç binli yıllarda buğday, arpa gibi ürünlerin, e, hurmanın, incirin, ketenin yetiştirildiğini, daha sonra pirinç, zeytin, nar, kendirotu gibi ürünlerin, e, pamuk gibi ürünlerin ortaya çıktığını ne yapabiliyoruz? E, görebiliyoruz. E, Afrika kıtasında medeniyetin gelişmesine çok önemli katkı sunan bir Nil Nehri var arkadaşlar. Dünyanın en uzun nehri olan Nil Nehri e, gerçekten görmenizi tavsiye ederim. Devasa bir nehir. Afrika kıtasının tek buzul taşıyan dağı olan Kilimanjaro'dan doğan, e, Tanzanya e, bölgesinden doğan, oradan e, Akdeniz'e kadar e, bir ekvator kuşağını ekvator kuşağını kat ederek e, Akdeniz'e gelen bir nehirden bahsediyoruz. Bakın Kilimanjaro Dağı'nda ne var? Buzullar var arkadaşlar. Afrika'da e, ekvator, ekvatorun hemen üstünde bulunan dağdır, Tanzanya'dadır. Efendim Amerika kıtası var. İlk insanların da burada e, yirmi bin, yirmi beş bin yıl önce yaşadığı varsayılıyor. Afrika'ya insanların, şey, Amerika kıtasına insanların e, Asya kıtasıyla Amerika kıtasının kuzeyde birleştiği yer olan Bering Boğazı aracılığıyla e, geçtiğini ve e, aslında insanların Orta Asya'dan bütün dünyaya dağıldığını varsayılmakta. Dolayısıyla Bering Boğazı üzerinden insanlar Amerika'ya geçtiğini, Amerika'da Amerika'nın bu bölgelerinde işte bir takım ürünlerin geliştirildiğini ve İspanyolların gelmesiyle birlikte Amerika kıtasının tamamen farklı bir formata dönüştüğünü görüyoruz. Ondan önceki dönemlerde işte Maya uygarlıklarına veya İnka uygarlıklarına bakıyoruz orada. Maya ve İnka uygarlıklarının e, ki İspanyollar gelmeden önce bir savaş tekniğini bilmediğini, buradaki insanların barış ve huzur içinde yaşadığını, İspanyolların gelmesiyle birlikte burada bir ciddi kaosun ortaya çıktığını e, ve e, As Avrupa kıtasının aslına bakarsanız Amerika kıtasındaki Maya uygarlığının veya İnka uygarlığının zenginliklerinin taşınmasıyla bugün Avrupa kıtasının zenginliğinin buradan geldiğini de rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada dört bin ya da altı bin yıllık e, kalıntılardan, e, bulgulardan bahsedilmektedir. E, bunlar da tabii önemli, e, hatırlarsanız söylemiştim, bulgulardandır. İşte mezarlar, mezar taşları, efendim yapılar hep ne, neyi gösteriyor? E, bu, bu yapı, bunun nasıl olduğunu e, gösterebiliyor. Aynı zamanda e, bir e, Güney Amerika'nın hemen devamında bir ada var. Ben size daha önceki dönemlerde bir şey söylemiştim hatırlarsanız. Home diye bir video vardı. Ee, internete yazarsanız çıkıyor. Yuva, yuva diye Türkçe'ye çevrilmiş. Home e, Bu oluşumu e, benim şu anda, anda anlattığım dersi e, çok güzel bir şekilde özetleyen nefis bir belgesel. Bir, bir buçuk saatlik, bir, bir saat yirmi dakikalık falan e, bir belgesel. E, bu belgeseli izlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten bu belgeselden de bir soru soracağımı e, söylemiştim hatırlarsanız daha önceki dönemlerde. Evet, Amerika kıtasından bahsediyorduk. Amerika kıtasına da e, buradan vurgu yaparsak, e, Amerika kıtasında ne var? İşte Amerikan yerlileri tarafından yetiştirilen yer elması var. Tatlı patates var gibi. Mısır var. Onun başka bir takım ürünler, bugün yaygın tüketilen ürünlerin de Amerikan kökenli olduğunu söyleyebiliriz. Mesela domates, Amerika patates, domates, mısır hepsi Amerika kökenli e, ürünler olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Avrupa'nın ise e, milattan sonra ya da Hazreti İsa'nın e, doğumundan önce diyoruz. Milattan önce Hazreti İsa'yı biliyorsunuz. E, milat kabul ediliyor. Milattan önce, milattan sonra diye. E, milattan önce Yunanların, Latinlerin, yani bir takım uygarlıkların özellikle Akdeniz bölgesinde yoğun biçimde olduğunu, daha sonraki dönemlerde işte milattan sonra, Hazreti İsa'dan sonra da e, diğer bölgelere biraz kuzeye doğru kaydığını e, ve Avrupa, Avrupa kıtasının e, ciddi anlamda özellikle İslam'la birlikte, İslam'dan sonra e, ticaretle tanıştığını, işte Roma İmparatorluğu'nun döneminde altı yüz yetmişlerden sonra, e, milattan sonra altı yüz yetmişlerden sonra İslam tüccarları dürüstlüğü getirdiğini, medeniyeti, e, gelişmeleri e, getirdiğini, ticaret kavramını bundan sonra ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Para kavramı da bildiğiniz gibi Ön Asya dediğimiz Anadolu'da ortaya çıkmıştır. Para kavramı herkesin bildiği gibi Lidyalılar e, ne yapmıştır? Parayı ortaya çıkarmıştır. Dolayısıyla bu bölgenin Ön Asya dediğimiz Anadolu'nun, Afrika kıtalarının, diğer kıtalarının ve Avrupa'nın çok önemli bir e, medeniyet gelişimini e, zaman içinde şöyle bir süzgeçten, e, zaman süzgecinden baktığında e, geliştirdiğini görebiliyoruz.